Buradan gelseydin abi. Evet.
Neresi abi?
Sol. Evet, çok değerli dostumuz sağ olsun. Ee, bir ailemizin böyle bir ihtiyacını giderdi. Kendisine şu mübarek ayda binlerce kez teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun. Rabbim gönlüne göre versin inşallah.
Bir şeye bassana.
Abla ışık nerede yanıyor?
Yok ışık.
Işık yanıyor mu?
Yok ışık yani. Yukarı ışık.
Ha, tamam. Evet, nasılsınız? İyi misiniz gençler?
Bir bak bakayım abi.
Sen yabancısın galiba. Büyük olan.
O bizim komşumuz.
Ha, komşunuz, tamam. Tamam, tamamdır.
Değil mi? E gönder oraya, ben yaparım. Telefonu bırakayım mı sana? Lazım mı?
Abla.
Şey abi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Sen çocukları mı çektin?
Yok.
Ha.
Yok.
Şimdi eşimle bir sorunumuz var da o.
Yok, yok.